Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz. Malum gündem çok yoğun. Özellikle hafta yoğun başladı. Gözler Ankara'ya çevrilmiş durumda. AK Parti MYK var bugün. Tabii saatler onu gösterdiğinde de CHP'de önemli bir görüşme gerçekleşiyor. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le CHP lideri Özgür Özel görüşecek. Kamuoyunun gündeminde ise vergi artışları var. Özellikle çiftçi de nasibini alacak bu artışlardan. Resmi kurumlardan bir açıklama gelmedi ama önce işte gübre ve yemde %10 ve %20'lik bir artış olacağı konuşuldu. Sonra efendim bu karar geri çekildi dendi. Bunu konuşacağız ve tabii ki Kurban Bayramı nasıl geçti? Hayvanlar satılabildi mi? Satılan hayvanların yerine yenileri konulacak mı? İşte bu sorulara yanıt arayacağız. Kimle konuşacağız? 10haber.net tarım yazarı değerli meslektaşım Gazi Kutlu karşımızda bizleri bekliyor. Hemen görelim Gazi Kutlu'yu. Evet. Gazi günaydın, iyi haftalar, hoş geldin yayınımıza.
İyi haftalar Taner Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Şimdi 9 günlük bayram tatili tabii biraz uzundu ama tatil bitti. Yeniden işimizin başındayız ama yoğun bir gündemle birlikteyiz. Şu yeni vergi düzenlemesiyle başlayalım istersen.
Evet,
Önce açıklandı işte KDV yemde %10, gübrede %20 artış olacak dendi.
evet.
Resmi makamlardan değil ama farklı farklı böyle internet sitelerinden ya da haber sitelerinden geri çekildiği konuşuldu. Nedir işin aslı? Böyle bir düzenleme olursa çiftçiye nasıl yansır bu süreç?
Şimdi Taner Bey, daha önce bu yem ve gübrede KDV zaten alınıyordu.
Evet.
O dönemde bir kriz olmuştu. Hatırlarsanız yem ve gübre fiyatları arttığından dolayı çiftçimize destek olmak anlamında yem ve gübrede KDV kaldırılmıştı.
Doğru.
Şimdi önce bunu hatırlamak lazım. Bu niye kaldırılmıştı? Çiftçinin maliyetleri arttığı bir dönemde fiyatları artmasın, çiftçinin maliyeti düşsün ki gıda enflasyonumuz da düşük kalsın diye. Şimdi temel sebep buyken şu anda gıda enflasyonunda Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde ve OECD'de birinci, dünyada dördüncüyüz. En yüksek gıda enflasyonu yaşayan ülkelerden bir tanesiyiz. Dünyada ilk beşteyiz. Şimdi bunu getirdiğin zaman ne olacak? Bunu getirdiğin zaman yemdeki %10 KDV çiftçiden çıkacak. Çiftçi bunu maliyete yansıyacak, maliyette tüketiciye yansıyacak ve gıda fiyatlarına gıda enflasyonu olarak dönecek. Bu yemde böyle, gübrede böyle. Peki yani gerekçesinde işte bu şundan dem vuruluyor. Diyor ki evet biz bu indirimi yaptık ama diyor bu indirimin sonucunda çiftçiye yansıyan bir şey yok. Bu konuda haklılar.
Evet.
Yani o dönemde KDV kaldırıldığında ben iyi hatırlıyorum. Bir aylık bir süre evet fiyatlar olmadı ama ondan sonraki ayda o kaldırılan tutar kadar da yem ve gübreye zam geldi. Şimdi demek ki yani KDV'nin o dönem kaldırılmasının çiftçiye bir etkisi olmadı. Peki getirilmesi şu zaman doğru mu? Aslında bunu tartışmamız lazım. Şu anda bunu getirilmesi çok yanlış. Ya da bu oranlarda getirilmesi yanlış. Eğer sizin devlet olarak bu KDV'yi takip etmede bir sıkıntınız varsa İadelerle ilgili. Dersiniz ki ben %1 yapıyorum. Yemde ve gübrede KDV zaten tüketici tarafında gıda enflasyonu çok yüksek. Maliyetler en son açıklanan %52 artış var çiftçi girdilerinde. Şimdi ben de bir de buna yemde %10 KDV'de, gübrede de %20 KDV getirirsem bu daha da yükselecek. Bunun önüne geçebilmenin yolu %1 ile başlayabilirdiniz. Zamanlama çok yanlış oldu. Tamam, her şeyde vergi getiriliyor ama bu zamanda bunun yapılması doğru değil. Şimdi siz de bahsettiniz. Bunun kaldırılması Cumhurbaşkanı tarafından veto edildiği ilgili haberlerde geçiyor.
Evet.
Ben de okudum. Veto edeceğini düşünüyorum. Yani haberlerde gerçeklik payı olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü kaldıramaz Türkiye bu durumu.
Doğru.
Yani gıda enflasyonu bu kadar yüksek olduğu bir yerde zaten maaşlar düşük, satın alma gücü düşük, insanlar doğru dürüst gıda alamadığı bir yerde siz bir de üstüne böyle bir maliyet artırıcı unsur getirirseniz toplumsal bir krize neden olursunuz. Yani kesinti yapılacaksa bunu yapılacak bir sürü kaynak var. Oradan yapsınlar. Ne çiftçiye dokunsunlar ne tüketicimize dokunsunlar. Doğru bir yöntem ve doğru bir zamanlama değil yani şu an için.
Evet, bir de dediğin gibi Gazi, şimdi örnek veriyorum, bir çuval yem 600 lira şu an. %10 zam yapıl, tekrar KDV işte gelse 660 lira olacak. Çiftçi zaten ne kazanıyor? Sütünü mesela bana gelen rakamlar var. Mayıs ayında evet 14.65 olacağı açıklanmıştı Ulusal Süt Konseyi tarafından ama 13.90'a veya 13'e satanlar var. O zaman çiftçi de haklı olarak diyecek ki tamam kardeşim, o zaman benim sütümü de en iyi ihtimalle 17-18'e ya da 20'ye çıkartın. Bu talep de karşılık görmüyor. Senin dediğin gibi gıda enflasyonunu bir şekilde baskılamak için herhalde bu karardan vazgeçilir ama benim dikkatimi şu çekiyor Gazi. Resmi makamlardan hiçbir açıklama yok.
Buyurun. Çünkü toplumsal bir tepkiye neden olacak. Yani şimdi destek çıksa birisi, ya ben yeme %10 getireceğiz, gübreye de %20 KDV getireceğiz.
Evet.
Yani buyurun, yani şöyle bir örnek var önümüzde duran. Çay fiyatı nasıl açıklandı? Buğday alım fiyatı nasıl açıklandı?
Doğru.
Bunları düşününce bunu hangi babayı çıkıp da televizyonlara diyecek ki ben size yemde %10, gübrede de %20 KDV getiriyorum. Dün aldığınız işte peynir 300 liraydı, bu sene 360 liraya çıkaracağım ben bu maliyetlerden dolayı diyebilir mi? Diyemezler, demezler. Ama iyi bir şey olduğunda zaten onun sahibi çok oluyor. Ama böyle kötü olaylar olduğunda sorumluluk sahibi kimseyi bulamıyoruz ekranları karşımızda. Çünkü neden? Toplum kendisi tartışsın, biz bunlara muhatap olmayalım diye. Ama yapan sensin, çıkıp savunacaksın. Bunu neden yaptın? Niçin getirdin? Bunun sonuçları ne olacak topluma? Bunu anlatman lazım. Ama onu bile kendileri savunamıyorsa demek ki bu uygulamaların sonucu kötü. Bir de Taner Bey, siz çok güzel bir konuya değindiniz. Ben bu süt fiyatları ile ilgili sosyal medyada şimdi bir Ziraat Odası Başkanımız şöyle bir açıklama yazmıştı. Bayram tatili nedeniyle süt fabrikaları süt fiyatları çok düşükten aldığını ya da alamayacağını, alırsa da ödemelerin daha geç olacağını söyledi.
Evet.
Şimdi böyle bir şey olmamalı.
Yani böyle bir bozuk düzen olmalı. Ben yayınınızı seyrederken çok güzel bir cümle kurmuştum. İnsanlar bindiği dalı kesmesin. Siz orada bir çağrı yapmışsınız süt fabrikalarına.
Evet.
Bugün ucuza kapatıyorsunuz, yarın o sütü de bulamayacaksınız diye. Çok doğru. Yani siz eğer süt üreticinize sahip çıkmazsanız nasıl oluyor? Şimdi bir de şöyle bir gerçeklik var. Yani 13 liraya alıyorsunuz, markete gidin en ucuzu 40-45 lira. En ucuzu diyorum.
Doğru.
Şimdi ben daha dün alışveriş yapmış biri olarak söylüyorum. Neye zam geldi de 10 gün içerisinde siz gıda fiyatlarını %10'a kadar varan artışlar yaptınız? Yani bayram dönüşünde şu anda ben size söyleyeyim %10'a varan fiyat artışları var. Benim bayramdan ev aldığım su 13 lirayken şimdi 17 lira olmuş.
Evet.
Ya böyle bir artış olabilir mi? Yani 4 liralık bir artış var. Şimdi bu kadar yüksek, bu suda böyle. Diğer gıda ürünlerinde %10'luk bir artış var. Yani işçilik, siz işçinizin asgari ücreti çalıştığınız işçiye zam mı yaptınız? Yani mazot fiyatları daha yarın zamlanacak. Diyeceğim ki onun yansıtma oranı bu kadar yüksek mi olur? Ya ne oldu da elektriğe zam mı geldi, kullandığınız suya zam mı geldi de bu kadar? Ya burada da bir acayip bir fahiş bir durum var. Yani bir düzensiz bir durum var. Çiftçiye gelince kimse elini cebine atmıyor ama kâra gelince orada hiçbir taviz verilmiyor. Kâr üstüne kâr koyuyor şirketler, maalesef durum kötü yani.
Şu hemen aklıma geliyor Gazi. Şu vergi düzenlemesi konuşuldu ya, daha hani kamuoyunu böyle tartışılırken hemen herhalde bazı fırsatçılar ya da marketler, satış noktaları ya biz şimdiden zamı yapalım da vergi düzenlemesi gelirse bir zam daha yaparız. Herhalde bu düşünceyle hareket ediyorlar.
Bunu daha önce yaşadık. Taner Bey çok güzel bir örnek verdiniz.
Evet.
Yani yılbaşından önce geçen sene asgari ücrete işte %50 zam gelecek duyulmaya başladığında Aralık ayında sizinle yayın yaptığımızda ne demiştik?
Doğru.
Daha biz parayı cebimize koymadan zamları cebimizde hissettik dedik.
Evet.
Bu hep böyle oluyor. Halbuki önce bizim cebimize para girmeli, arkasından zamlar gelmeli. Biz onu yaşamıyoruz. Hep böyle oldukça da ekonomik olay zaten hani maaşlı çalışanlar ya da çiftçi kesimi zaten bu sene zor bir yıl yaşıyor. Hep cepten ver, cepten ver, borçlan, borçlan, kredi borçlarımız çiftlerin olmuş 700 milyar civarında bir rakama ulaşmış. Sen şimdi hem borçla üretim yap, hem para kazanma. Bunu kim sürdürecek? Yani kim üretim yapacak? Çiftçi yaşlanmış, gençler girmez. Geçen bir genç kızımız anlatıyor. Yani bir sürü gençler var. Evet, bu işten para kazananlar da vardır elbette ama önemli olan zayıf halkayı güçlendirmek ki üretimde kalsın diye.
Evet.
Ya bunu, bu fırsatçılığı da yani gıda perakendicileri de üreticileri de marketler de lütfen daha biz Temmuz ayında bir zam alacağız.
Doğru.
Zam almadan cebimizden almayın. Yani buradan çağrı yapmak istiyorum bu anlamda.
Doğru. Maalesef ki makus kaderimiz bu Gazi, hiç değiştiremedik. Yıllardır öyle. Şimdi biraz şu Kurban Bayramı'nı da konuşalım.
Evet.
Bayram öyle ya da böyle bitti.
Evet.
Tatil de bitti. Tabii kurbanlıklar satıldı mı? Ne kadarı satıldı ya da ne kadarı satılamadı? Vatandaş kurban kesebildi mi? Hoş, emekliler sadece uzaktan bakmakla yetindi biliyorsun. 10 bin lira maaşı alamadılar.
Evet.
Sadece 3 bin lira maaşla ikramiye ile girmek zorunda kaldı. Ve Kurban Bayramı sonrası nasıl bir süreç yaşadık? Bundan sonra ne olur Gazi, senden dinleyelim.
Şöyle Taner Bey, bizim hayvan sayımız azalıyor. Azalmasının etkisiyle de hayvan fiyatları artan maliyetlerle dolayı satın alma gücü tüketici tarafında azalıyor. İbadetini yerine getirmek için kurban alımlarında zorluk yaşıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Daha önce büyükbaş hayvan kesimi 2021 yılında 987 bin baştı. Bu Tarım Orman Bakanlığı'nın açıkladığı bir veri.
Evet. Bu arada arkadaşlarımdan da rica edeyim. Senin paylaştığın bazı tablolar var. Onları da ekrana versinler, değil mi?
Evet, güzel olur.
Evet.
İnsanlarımız da görsünler onları.
Şimdi büyükbaşla ilgili olan tabloyu verelim önce ekrana. Sen de oradan devam et lütfen.
Evet. Şimdi 987 bin büyükbaş hayvan kesimi yapılmıştı. 2021 yılında, 2022'de bu 872, 2023'ünde de 847 bin başa düştü. Şimdi bu yıl tahmini 800 bin civarında bir hayvan kesimi olmuştu. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bizim 16.6 milyon büyükbaş hayvanımız var.
Evet.
Yani 800 bin daha hayvan kesildiğinde bu 15.8 milyona düşüyor. Biz 600 bin hayvan ithal edeceğiz. Hani bunların hiç de kesilmediğini farz edin. 16.4, yani 2023'ten daha az bir hayvan varlığına sahip olmuş olacağız. Böyle bir durum var. Şimdi şu anda ilk bir ay benim tahminim et fiyatları yükselmeyecek, kesim fiyatları.
Evet.
Burada bir baskılama var. İnsanların belli bir kesimi de evine et aldığı için kesim fiyatları yükselmeyecek ama çok aman aman bir düşüşleri olacağını düşünmüyorum. Ama bir ay sonra tekrar biz bu stoklarımızdaki, dolaplarımızdaki eti tükettikten sonra bu azalmaya başlamış olacak. Küçük başta ise şöyle bir durum var Taner Bey.
Evet. Küçük baş grafiğini verelim arkadaşlar. Buyur lütfen.
Evet.
Evet.
Şimdi küçük başta da görüyorsunuz 2016 yılında 2 milyon 939 bin küçükbaş hayvan kesilmiş. 2023 yılında da 2 milyon 772 bin hayvan kesilmiş. Bu civarda yani 2 milyon 700, 2 milyon 650 bin civarında düşeceğini tahmin ediyorum. 2022 yılındaki aynı rakamlara ulaşma ihtimali de var. En düşük yıl olması itibarıyla. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi yani emekli alamayacak, asgari ücretli alamayacak. Memlekette 16 milyon emekli var. Ya çalışanların yarısından fazlası asgari ücretli. Nasıl alsın insanlar? Geriye kalan işte bir %20'lik dilim var. Onların aldığı hayvanların ve zaten bir de şöyle bir gelenek oluşmaya başladı. Eskiden yani kurbanda kesilen hayvanlar konu komşuya, daha doğrusu ihtiyacı olan insanlara dağıtılırdı.
Evet.
Şu an derin dondurucularda saklanıyor. Yani bu konuda bir çağrı yapmak istiyorum. Parası olan insanların lütfen siz eğer bir kurban kesiyorsanız siz zaten et yiyebiliyorsunuz. Yiyemeyen insanlara götürün bunu, dağıtın ki insanlar da sofralarında belli bir dönem et görsünler. Siz de daha çok sevap kazanın diye buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bizim 52 milyon küçükbaş hayvanımız var.
Küçük başımız, evet.
Evet, burada da hani 2,5 milyon daha gittiğinde biz 50 milyon altına düşmüş olacağız. Burada da hani canlı hayvan küçük başta ithalatımız, ihracatımız yok denecek kadar az olduğu için burada da hayvan sayımızda bir düşüş var. Demek ki hayvan sayımızı arttırmamız gerekiyor. Hayvan sayısı azalttıkça et fiyatları yükselecektir.
Evet.
Zaten ortada bir maliyet var. Bundan dolayı da tüketici yani bir ay sonra et fiyatlarının tekrar yükselmeye başlayacağını düşünüyorum. Ben başta da söylemiştim, 600 bin hayvan bize yetmeyecek. İlk 4 ayda 127 bin hayvan geldi. Biz bunu 1 milyona yıl sonuna kadar tamamlarız. Bir de Taner Bey şöyle bir şeyi vermek lazım. Ben notu çıkardım. Özür dileyerek bakarak okumak istiyorum size.
Lütfen.
Şimdi
Arkadaşlarım da o fiyat grafiğini versin bu arada ekrana. Biz dinleyelim seni. Buyur Gazi.
evet. Şimdi 1982 yılında bizim 17 milyon büyükbaş hayvanımız varmış. 68,5 milyon da küçükbaş hayvanımız varmış. Nüfusumuz da 46 milyon.
Evet.
O dönemde her 3 kişiye bir tane büyükbaş hayvan düşerken her bir kişiye de 1,5 küçükbaş hayvan düşüyordu. Şimdi geldik 2023 yılına. 2023 yılında nüfusumuz 85,3 milyon. Neredeyse iki katı oranında artış var. Neden? Bizde sığınmacılar da var. Gelen turist sayısı da var. Bu sefer büyükbaş hayvan sayımız 16,6 milyon. Bakın daha düşük.
Evet.
Ondan sonra küçükbaş sayımız da 58,5 milyon. Yaklaşık 10 milyon daha az. Şimdi o zaman her 3 kişiye bir büyükbaş hayvan düşerken şimdi her 5 kişiye bir büyükbaş hayvan düşüyor. Bu sefer orada her bir kişiye bir tane bir buçuk küçükbaş düşerken şimdi 1,5 kişiye bir küçükbaş düşüyor. Şimdi böyle bir yani rakamsal olarak kişi başına düşen hayvan sayısı miktarı inanılmaz bir düşüş yaşamışız.
Düşüyor. Doğru.
Yani hayvan sayımızı biz böyle aman aman yükseltilmiş bir rakamlara ulaşmıyor. Demek ki şu andaki aslında bizim 16 milyon hayvanımızı 30 milyona çıkartmamız, 50 milyon olan küçükbaş hayvan sayımızı da en az 80-90 milyona çıkartmamız gerekiyor ki ülkemizde insanların sofrasına ulaşabilsin diye.
Evet.
Şimdi siz ekrana getirdiniz. Et Süt Kurumu et fiyatlarındaki artışları. Şimdi 2022'ye bakın, yani 95 liradan yerli sığır 320 liraya çıkmış. Bu da Et Süt Kurumu böyle piyasa fiyatlarının civarında almaya çalışır. Orada ki fiyat artışı bile son 2 yılda %237. Bu ne demektir? 3,4 kat artış var. Yani bu sadece kesim fiyatında böyleyse tüketici fiyatında da daha yüksek artışlar olmuştur.
Evet.
Şimdi ne olacak? Burada kurbanda işte belli bir elinde çok az hayvana kalan besicimiz belki nakliye maliyetlerinden dolayı götürmeyecektir ama büyük bir çoğunluğu bu fiyatlara kesim yaptırmayacaktır. Çünkü yem maliyeti çok yüksek.
Bakım maliyeti çok yüksek. Yani o büyük bir zarar oluşturacaktır. Onun için en azından ahırında saklayıp fiyatların yükselmesini bekleyecektir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi merak edilen konu da bu. Dediğin gibi besilik materyal bulabilecek miyiz? Hayvanlar satıldı. Büyük başlar, küçük başlar. Şimdi zaten maliyetleri çok yüksek besicinin. Bundan sonra ne yapacak? Çünkü doğudan, Güneydoğu Anadolu'dan özellikle gelen haberler de çok böyle parlak değil. Eskiden örnek veriyorum 20-30 tır batı illerine hayvan sevk edilirken bugünlerde sadece 10 tır veya 5 tır böyle bir durum söz konusu. Ne dersin Gazi? Yani Eylül'den sonra et fiyatlarını biz artık daha mı çok konuşuruz sence?
Kesinlikle Taner Bey. Eylül'den sonra biz daha çok konuşmaya başlarız. Şimdi şöyle, şu ilk bir ay evet fiyatlar çok oynamayacaktım ama ondan sonra fiyatlar yükselecek. Çünkü bir turist akını başlayacak. Yani geçen yıl bizim 58 milyon turist ağırladık.
Doğru.
Yani bu yıl en az o kadar ağırladığımızı farz edelim. Nüfusumuzun geçen sene 85.3'tü. Bu sene 86 milyona yaklaşacağını farz edin. Ve içeride kalan mültecileri de düşündüğünüzde yani bu ülkede her gün 95 milyon insanın karnının doyduğu bir durumdayız. Şimdi sizin ürettiğiniz et size yetmiyorsa zaten bakanlık verilerinde de belli bu. Yani diyor ki 1.7 milyon 1.8 milyon ton et üretimimiz olacak diyor. Yani 2.4 milyon tonlardan bu duruma düşmüş. Bu duruma düşünce isterseniz az olan bir şey siz dışarıdan ne kadar baskılarsanız baskılayın, içeride maliyetler yüksek, yüksek bir enflasyon var, gelirler artmış. Ya bugün hani 500-600 lira olan et fiyatları o dönem geldiğinde göreceksiniz 800-900 liraya çıkacak.
Eyvah.
Bunda yani en az %50 oranında bir artışlar olmak zorunda da. Bir de şöyle bir şey var Taner Bey. Şimdi devlet tabii ki tüketiciyi de düşünecek. Öbür tarafta çiftçisinin de zarar etmemesini sağlayacak. Bu mekanizmayı, dengeyi iyi sağlamalı. Yani yurt dışında çok ucuz. Evet getirelim burada baskılayalım, fiyatlar düşsün, tüketici et yesin diye besiciyi de böyle o kadar baskılarsanız, zararına satışa getirirseniz bu işi yapacak kimseyi bulamayız. Hem ne gençler girer bu işe ne de mevcutta olanlar bu üretimi yapar. Yani niye yapsın? Adam gitsin bankaya faize para yatırsın. 1 milyon, yani 10 tane hayvanı şimdi 1 milyondan fazla. Şimdi getirse bankaya yatırsa 1,5 milyon kadar.
Evet.
Bir sene bakacak bu hayvanın hastalığı var, yemi var, zararlısı var. Onunla yatıp onunla kalkacak. Ondan sonra eline para geçmeyecek. Diyecek ki ben bu işi niye yapayım? Oturduğum yere bankaya yatırsam daha çok para kazanırım. Hani bunu olsun istemiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Önemli olan ülkenin gıda güvenliğinin sağlanması, burada yerli çiftçiyle sağlanması ama onunla hayatını devam ettirebilecek kar ve koşulları sağlamamız gerekiyor.
Evet, sağlamak gerekiyor. Peki Gazi, şunu da sorayım. Sen Ankara kulislerini de iyi biliyorsun. Sürekli de takip ediyorsun. Bugün kritik bir görüşme var. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek şu an CHP'de. Ben de bir yandan da habere bakıyorum. Yalçın Karatepe ile görüşmesi başlamış. Ne dersin, o görüşmede hangi başlıklar öne çıkar sence?
Yani ben şöyle hani basında geçen başların hepsini orada geçebilirim ama tarımla ilgili olanı söyleyeyim ben size.
Evet.
Bir kere çiftçinin desteklenmesi gerektiğiyle ilgili, maliyetlerin düşürülmesiyle ilgili onların önünde bir paket oldu. Bu kaynakların da başka bir yerlerden sağlanabileceğiyle ilgili bir öneri sunacağını biliyorum. Çünkü bu hepimizi etkileyen bir durum. Çiftçi eğer kazanmazsa, üretimde kalmazsa, maliyetleri düşüremezsek bu öbür tarafta 85 milyon insanımızın da etkilendiği bir gerçek. Ama çiftçi açısından umarım Mehmet Şimşek önüne gelen teklifleri ya da önerileri daha doğrusu ciddiye alır. Bu anlamda da uygulamaya geçerse, çünkü gıda enflasyonu gerçekten düşürmemiz lazım. Yani çocuklarımızın et yemesi, süt ihtiyacını, peynir ihtiyacını, sağlıklı gıdaya ulaşmasını sağlamanın tek yolu gıda fiyatlarının düşürülmesi.
Doğru.
Çünkü gelir dağılımı eşsiz olmayan bir ülke olduğumuz için herkesin sofrasına da aynı oranda ulaşmadığına göre bunu sağlamamızın yolu da gıda fiyatlarını düşürmekten geçiyor Taner Bey.
Peki son sorum da şu olsun. Temmuz'da işte tavan yaptı denmişti enflasyon. Artık bundan sonra düşüş bekliyoruz diye açıklamalar gelmişti, hatırlarsın. Ne dersin <laughs> bu gidişle, hani vergilerin de bu kadar arttırılacağı bir ortamda sence düşer mi enflasyon?
Evet.
Öyle bir umut var mı?
Valla ben düşeceğini tahmin etmiyorum. Yani siz şimdi hem vergi getirin, hem maaşları yükseltmeyin, satın alma gücünü arttırmayın, maliyetler yükselsin. Yani bu, yani benim ekonomik bilgimle söylüyorum. Düşeceğini ben tahmin etmiyorum. Yani iyimser gözle bakıyoruz her şeye. Az önce konuştuk yani ne oldu da gıda fiyatlarına şu anda zam yapıyorsun?
Evet.
Çünkü ve gelecek vergiler gelmeden ben bunu önden tedbirini alayım. Cebime parayı koyayım. Maaşlara zam yapılacak. Önden ben bir zammımı yapayım. Toplumu alıştırayım. Böyle bir, yani bu çark tersine dönmediği sürece biz bu sıkıntıları hep yaşarız. Ben öyle enflasyonun aman aman düşeceğini düşünmüyorum. Yani gıda enflasyonu da çok yüksek seyretmeye devam edecek diye düşünüyorum Taner Bey.
Doğru. Seninle aynı noktadayım Gazi, bir tüketici olarak. Çünkü ben aldığımın fiyatına bakarım her zaman. Sen de söyledin. Her şey zamlanmış. Zamlanmaya da devam ediyor. Ne oldu da zamlar geliyor? Anlamış değilim. Keşke önce oradan başlasalar, değil mi? Yani o satış noktalarını kontrolle başlasalar aslında çok şey düzelmiş olacak gibi.
Evet. Taner Bey, ben bir özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen, tabii ki lütfen.
Şimdi geçen hafta içerisinde Diyarbakır ve Mardin ilçelerinde, Çınar ve Mazıdağ ilçelerinde bir anız yangını meydana geldi.
Evet.
Bu iki ilçemizin bulunduğu köylerde, mahallelerde veya büyükşehir olduğu için oralarda inanılmaz yangınlar oldu. İşte Diyarbakır'da 7900 dekar Sayın Bakan açıklaması.
Doğru.
Mardin'de de 7000 dekarlık bir alanda yangın çıktı. Özellikle Mardin'de hasat edilmemiş buğday alanı 4000 dekar, Diyarbakır'da da 1000 dekar, yani toplam 5000 dekarlık Sadece burada buğdayı tarlasında olup da hasat edemeyen çiftçimizin bir zararı var. İşte traktör, sulama ekipmanı, canlı hayvan yangınlar maalesef. Ama bunun gibi en önemlisi 15 vatandaşımızın hayatını kaybetmesi, 78 vatandaşımızın olayını etmesi ve 2 kişinin hastanede tedavi görmüş olması. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Umarım bu yaralar sarılır, çiftçimizin kaybı burada karşılanır. Çünkü gerçekten acılar çok büyük. Bir yıllık emekleri gitmiş. O doğadaki bitkilerin birçoğu, belki orada endemik biyolojik olarak bulunan bitkilerin çoğu da yandı, kül oldu. Umarım en kısa sürede sarılır. Çiftçimize, vatandaşımıza orada sahip çıkılır diye buradan bir çağrı yapıyorum.
Evet.
Umarım bu yıl çiftçimiz ve besicimiz açısından kazançlı bir bereketli yıl olmasını diliyorum tekrar.
Evet, senin de söylediğin gibi kayıp çok fazla orada. 15 bin dekar arazi yanmış. Bir kısmı hasat edilmeyi bekleyen ürünler var. Sabah da yayında paylaştık zaten. Hayatını kaybedenler var. 15 vatandaşımız maalesef ki.
Evet.
Üzücü tabii. Geçmiş olsun diyelim. Sabır diliyorum. Umarız yaralar tez sarılır. Senin de söylediğin gibi. Peki Gazi, bugüne de noktayı koyalım. Hafta yoğun başladı ama görünen o ki daha çok konuşacağımız başlık çıkacak bize. Senin de tabii ki değerli görüşlerine her daim başvuracağız. Çok teşekkür ediyorum katkın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkürler. Selamlar olsun Ankara'ya. İyi çalışmalar diliyoruz sana. Evet, konuğumuz 10haber.net tarım yazarı, değerli meslektaşım, sevgili dostum Gazi Kutlu'ydu. Kendisiyle hem gübre ve yemde %10 ve %20 artış olacak mı? Olursa nasıl olur? Ne olur? Yansıması ne olur? Bu sorulara yanıt aradık. Tabii bir diğer önemli başlığımız da Kurban Bayramı sonrası süreçti. Besici ne yapacak? Gazi Kutlu rakamlarla konuştu. Devletin resmi kurumlarının rakamlarıyla paylaştı durumu. Göreceğiz bakalım. Daha çok konuşulacak tabii bu başlıklar. Haftanın ilk iş günüydü. Tatil sonrası ilk yayında malum 9 günlük tatili geride bıraktık. Yoğun bir gündem bizleri bekliyor. Bugüne yansıyanlar işte bu şekildeydi. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Başlatın kampanyayı aslanım.
Patron çıldırdı. Eski balya makinenizi 500 bin liraya alıyor. Yerine yeni nesil Valentin balya makinesini veriyoruz. Çelikel Valentin müteahhitleri bir sezonda 10 milyon Türk lirası ve üzeri kar elde etme potansiyeline sahiptir.
Çelikel.
Bahçenizde.